Laktik asit E270 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Farklı konsantrasyonlarda laktik asit E270 kullanımının gıda kalitesine etkisi nasıldır? %0,1 ile 0,3 aralığındaki düşük konsantrasyonlarda hafif asit düzenleyici etki gösterirken koruyucu özellikleri sınırlı kalır. Orta seviye konsantrasyonlarda yani %0,3 ile 0,8 aralığında optimum koruma ve kabul edilebilir tat dengesi sağlar. %0,8 ile 2 aralığındaki yüksek konsantrasyonlarda güçlü antimikrobiyal etki gösterir ancak aşırı ekşi tat verebilir. Konsantrasyon artışıyla birlikte pH düşüşü hızlanır ve mikrobiyal inhibisyon artar. Protein yapısındaki gıdalarda yüksek konsantrasyonlar denatürasyona neden olabilir. Et ürünlerinde %0,5 ile 1,2 aralığı renk ve doku kalitesi için en uygun aralık kabul edilir. Süt ürünlerinde %0,2 ile %0,6 aralığındaki konsantrasyon tercih edilir. Sebze ürünlerinde %0,8 ile 1,5 aralığındaki konsantrasyon etkili koruma sağlar. Duyusal kalite için maksimum %2 sınırının aşılmaması önerilir. Düzenli kalite kontrolleri ve güncel yasal sınırlamalar ile optimum konsantrasyon belirlenmeli ve sürdürülmelidir. Laktik asit E270 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.